Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan aramda yine sizlerle beraberiz. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Arkadaşlar Draven geldi. Aram oynuyorum yine. Ee, uzun oyun, uzun video çekmeye ve uzun video oynamaya şu anda uzun video diyorum. Sihirdar Vadisi oynamaya zamanım yok. Arkadaşlar o yüzden idare edin ama güzel videolar gelecektir diye ümit edebilirsiniz. Gelecek ama. Şimdi karşımızda kim var? Şuna bakalım. Şöyle bir Leona var. Şayona. Arkadaşlar yandık anasını satayım. Neyse bakalım. Devam. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Aa, sırtım mırtım ağrıyor ama. Bu neymiş lan? Bunlar ne böyle? Hop hop. Hop. İsimlere bakıyorum arkadaşlar. Şu isimler. Şunu da. Ee. Bu ne oğlum? otuz bir otuz bir. M S. Bunlar ne böyledir ya? Bunlar ne böyle arkadaşlar? Bakalım ne olacak? Ee, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Video başlattım mı? Başlattım. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi. Bana ama şöyle bir görüş lazım. Böyle olmuyor. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Tamam. Okey abi bizim için. Okey. Okey. Güzel. Leona'nın kafaya sapladım Leona'nın kafaya. Çok güzel. Kha'Zix oynayamazsan gerçekten buradan sana neyse. İstedim vermedi Kha'Zix. Verse de yüz kill garantiydi arkadaşlar. Bir tane salladım. Oh Allah bereket versin. Oh. Oh oh. Tamam. Q'm kaçtı ya. Tüh. Baltamın birini kaçırdım. Uzun zamandır Draven oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden kaçırabilmem çok normal bu arada. Yani hor görmeyin. Normal. Uzun süredir oynamıyorum çünkü Draven'ı. Ama kardeşim böyle olmaz. Bak ben size söyleyeyim.
Hop. Flash bak bak. Adamın canını ne? Sen daha vur. Çok güzel. Balta biraz geride kaldı ama olsun. Güzel. Bir tane daha vurabilir. Ah bir tane daha vursaydım çok güzel olacaktı be. Bu adam oğlum, bu adam. Devam. Benim biraz balta tutmam lazım arkadaşlar. Böyle olmuyor. Güzel. Biliyorsunuz ne kadar çok balta tutarsam o kadar çok para veriyor. Kill aldığımda. Yani pasifi bu. Çok garip bir pasif yapmışlar biliyorum ama pasifi bu yani oyunun. Çok güzel. Bu Leon'u ne yapıyorsun kanka sen? Okey abi bizim için. Çok güzel. <clears throat> Hiç sıkıntı yok. Çok güzel şu an. Harika gidiyor her şey. Alayım. Üstüne ve üstlük. E, değil mi? Bunu aynen bunu veriyordu. Aynen bunu alayım. Üstüne üstlük bir tane de bakayım. Hep, yani karşısı full A D herhalde. Neyse önemli değil. Şu an item alamıyorum. Param yok. <laughs> Evet bakalım şimdi ne olacak. Evet arkadaşlar. Dur dur dur. Oğlum ben tuttum be. Ben yedim onu ya. Hayır ya. Dur kardeşim şurada. Flash'ım yok. Flash'ım yok. Bir tane daha vursaydım bari ya. Ölünce sıfırlanıyor değil mi o? <laughs> Çok kötü oldu bu. Çok boş öldüm ya. İkinci, üçüncü ölüşüm çok boş oldu. Ağlamayacağım. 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 Şimdi. Ee, bu ne kardeşim böyle biz. Ben şuradan bir yine dayı şöyle bir hop. Hop. Tamam. Hop. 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 Çok güzel. Oh. Şu an vuramıyorum ha. Çok garip. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada çift balta tutmak zordur ha. Bilginiz olsun. Ben daha vurmam lazım. Baltamın şeyi bitecek. Heh, ben vurayım da. Altı süresi var arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Vurmaz Allah belasını ya. Ebesinin nikahına gitti ya. Kötü oldu. Neyse sıkıntı yok.
Eşek. <laughs> Öyle bekle. Bir de bir şey yapmaya çalışıyor. Fake atmaya çalışıyor. Yer miyim lan? Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu arada balta attıktan sonra e, Draven'ın yüzünü nereye çevirirseniz baltanın oraya gideceğini biliyor muydunuz? Ben size onu söyleyeyim öncelikle de. <laughs> Baltam kaç olmuş lan? Baltam dokuz olmuş ama kill aldığım için doğru. Mantıklı. Çok güzel. Sen daha ah be. Ah be oğlum be. Çok güzeldi. Tamam. Hop. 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 Bir tane daha vurdum da sana, neyse. Yemedi şu an. Kendime kendime yediremedim. Vurmaya kendime yediremedim. O yüzden şöyle bir ne yapayım da arkadaşlar. Kardeşim. Neyse, okey okey okey. Zaten çok param vardı da biraz ben kaşındım. Biraz kaşındım maalesef. Kaşındım. O yüzden bunun da hakkını verdiler yani. Verdiler. Tebrik etmek lazım. Bunu alayım da. Bu Draven yani çok vuruyor da İnşallah hakkını verebiliriz. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Bak bak kaşınıyor bak. <coughs> Güzel. Onda bir tane Q atsın. Kesersiniz. Çok güzel. Harika. Üçünden de asist aldım. Çok iyi oldu benim için. Şunu satayım arkadaşlar. Şunu alayım. Şimdi üşüdüm bu arada. Hava soğukmuş. Harbi üşüdüm. Dağın başında oturduğum için arkadaşlar. İstanbul'da. Hava soğuk yani burada. Şimdi. Şöyle alırız herhalde onu oradan diye düşünüyorum ben. <clears throat> Ümit ediyorum. Şöyle dokunayım da şöyle bir tane. Tamam. Hop. Neyse güzel. Zaten hani hızlıca kill alıp ölüp bunu çıktıktan sonra daha ölmem muhtemelen kolay kolay. Daha kendimi öldürtmem de arkadaşlar öncelikle. Bunu dile getireyim yani. <laughs> Tamam. Şimdi.
Ee, <laughs> ne yapacağız? Ne yapacağız bilemedim ya. Dur bakayım. Vuruyoruz şu an herhalde. Bayağı hasarımız var da. Çocuklar da vuruyor. <clears throat> Yani şu bitkinlik olmasa, nerede bitkin, birinde bitkinlik var. Zerrede bitkinlik varmış. O bitkinlik olmasa çok daha mutlu olabilirim kendimce ama şöyle bir tane hop bir tane daha vurabilir miyim kanka? Ay vuramadım ya. Tüh. Kardeşim bir dur. Bir durun. Bir vurmama izin verin ya. Oh hasarım var ya, çok dehşet hasarım var ha. Buradaki tek sorunumuz şey, balta gitti. Balta sekiz saniye anasını satayım. Hani bastıktan sonra sekiz saniye. Şöyle bir tane bir. yedi yüz yedi yüz vuruyor, çok güzel. iki. Ay atacağın. iki tutayım ya. Ölmedi mi lan? Ölmedi ya. Çok güzel. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bak. Gel bakalım. Onun orada ne işi var ya? Vuramadım lan. Tüh. Vuramadım ya. Kardeşim güle güle. Ölmedi. Neyse N T diyelim. Ölmedi ama N T diyelim. Ne diyelim? N T diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Şu an o adam beni gördü, bana muhtemelen sallar bir şeyler. Ben arkaya gideyim mi? <clears throat> Bak işte. Sen <laughs> aşk jelibonu beni kendine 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 az önce yaptığın kurtarma operasyonuyla aşık ettin. <clears throat> Şimdi bunu alabiliriz arkadaşlar. Uzaktan bulmam lazım.
Ben de vurabilir miyim ya? Vuramadım tüh. Neyse N T, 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 N T. Böyle N T, N T deyince arkadaşlar T N T gibi geliyor. <laughs>
Kusursuzluk.
Ya bu da çok işimize yaradı şu an. Şimdi şöyle bir tane düz vuruş atabilir miyim hocam şuraya? Ay ama sen oraya gidersen ben onu nasıl alayım ki kanka? Çok zor yani benim onu. Ulan be. İyi anlamda diyorum. <laughs> Diyorum. Ne kötüsü. Orada çok iyi kurtardın. Arkadaşlar bu arada bu kız bu arada. Hemen bir dahaki bundan pre girerim bu arada, izleyin.
Kıskanç.
<laughs> Ölüyorum arkadaşlar, ölüyorum.
Nereye gitsem beni istiyor. Hareket dediğin böyle yap. Tükendi. Taklitlerimden.
Oğlum ölüyorum lan. <laughs> Canıma bak anasını satayım. <clears throat>
Kan.
Neyse belki asist gelirse işime yarar ya. O yüzden attım zaten de. Güzel. Kaçtı. Üf. Güzel. Şimdi. <clears throat> Şunu da alalım. Bir de üstüne şunu alalım. Tamam. Ben şu gidin bir gidelim mi? Gidelim arkadaşlar şöyle. Kaybediyoruz galiba. Ya öyle gözüküyor da ben hemen ölüyorum ya. Ölmesem hemen çok güzel olacak da. Hemen ölüyoruz ya.
Ya kardeşim sen ruh hastası ya. Yemin ediyorum ruh hastası ya.
Avlarım burada, kurbanlarım da. İnsanlar beni görmek için ölüyor. Sadelik. Benim işim ölü deri.
Aa eşeğe bak. Sen bir ölsene birader ya. Sen de bir sen de bir öl ya. Heh. Ben de öldüm. Çok güzel. Çok güzel de öldük ama. <clears throat> O adam pente atar. O adam pente atar. O Leona'yla o Leo ile maç kazanamayız. Leo fena fena yazıyordum. <laughs> Fena stun atıyor.
Arkadaş işimde ustayım.
Evet. Bir tane vuracağım şimdi sana, oyun bitecek. Bak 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 hop. Çok güzel. Çok güzel. Böyle olmaz ama arkadaşlar. Ah. Oğlum böyle stun olmaz ama ya. Bu bu stun olmasa çok güzel olacak da. Stun bitirdi bizi. N T New Game. New Game. New Game. Dur verelim bitsin de yani. Uğraşmaya gerek var mı arkadaşlar şimdi? He? Soruyorum şimdi size. Uğraşmaya gerek var mı? Sinirleniyorum. Bak Kha'Zix de oynayamadı zaten. Eşek. Yani o teklemesi lazım şu an o şeyi ya. Siz söyleyin. Karakteri. Tek tek atamıyor ya. Twitch teklemesi lazım. Tek atamıyor kardeşim. Ben olmaz ya. Ya adam öldü anasını satayım ya. Buraya gel.
Beni sizler yarattınız.
Kes oğlum onu kes. Ay iyi vuruyor lan bu da aslında. Ama can çalmasına izin vermeyin işte dayı işte verme ya. Öyle yaparsanız o da tek atacak bize anasını satayım ya. Şunu sat arkadaşlar. Şunu alalım. Ayakkabısına başlarım ayakkabısına. Tek atmam lazım. yüzde yüz kritim var yani. Vurabiliyor olmam lazım şu an ya. Geliyorum.
Bundan daha iyisi.
Geliyorum dayı, geliyorum.
Huzursuzluk. O benim.
Oğlum öldük gene.
Hassas yerlerime.
<clears throat> Biter maç. Kazanamayız ki. Mümkün değil o Twitch'le. Nereye kazanıyorsun? Adamın otuz kili var ya. Benim de yirmi bir var ama. Birebir de Twitch'le hani görünerek gelse iki tane vursam ölecek. İki tane baltam ölecek durumda ama çok vuruyor dayı. Nasıl keseyim ki ben onu yani? Çok vuruyor. Mümkünatı var ama çok zor. Kanoslamış alsam mı acaba ya? Kanoslamış alayım bence. Biraz geç oluyor ama olsun. Geç olsun güç olmasın derler ya arkadaşlar. Geldim. Alalım şuraya ultiyi. Ben vurabilir miyim şuraya? Ya uşak. Twitch ölmüş ama güzel. Tamam güzel. Ama kanka sen beni öldürtürsen ağır söverim biliyor musun? Net söverim sana yani. Oğlum öldüm lan.
Kanka öldüm ya. Bu ne anasını satayım ya. Neyi dojlayayım ben? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Elimden geleni yaptım ama kazanamadık. Artık kazanmak bir sonraki maçlara diyelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Diyerekten videoyu kapatayım diyorum. Ne diyorsunuz?